Futbol dini. İçi boş şeyleri yüceltmenin, boş şeyler peşinde koşmanın tipik bir örneğidir futbol. Evet, insanları boş şeylerle avutup uyutmak, tağutların klasik yöntemidir. Toplumları uyuşturma rolünü futbol üstleniyor. Her biri usta birer illüzyonist olan egemen güçler, futbol ve benzeri eğlencelerle halkı hipnoz ediyorlar. Gözleri bağlanmış, başka bir şeyi görüp düşünemeyen halk sürüleşecek, çoban rolündeki kurtları fark edemeyecektir. Amaç işte bundan ibarettir. Aslında futbol son derece basit bir oyundur. yirmi iki kişinin bir topun peşinde koştuğu son derece basit bir oyun. Futbolda üç direğin arasından topun futbolcular tarafından tepilip de geçirilmesi çok büyük bir olaydır. Her şey bu amaç içindir. Gol olunca sanki dünyalar fethedilmiştir. Gol atan takımın taraftarı adeta cennetle müjdelenmiş gibi sevinerek kendinden geçer. İşler iyi gitmediğinde ise tam tersi bir durum yaşanır. Alt tarafı bir top yüzünden ağlayanları, üzüntüden kahrolan taraftarları görürsünüz. Dünyada o kadar Müslüman zulüm görürken, katledilirken üzülmeyen, ağlamayan birçok insan bir top yüzünden gözyaşı dökmektedir. Maalesef futbol denen bu basit oyun bugün bir din haline gelmiştir. Bunu söylememiz bazıları tarafından abartılı bulunacaktır. Ama bu belgeselde izleyecekleriniz futbolun hastaları tarafından nasıl bir din olarak kabullenildiğini sizlere gösterecektir. Din, yaşam tarzı demektir. İnsan yaşam tarzı olarak neyi benimsemişse işte o artık o kişinin dini olmuştur.
Fenerbahçeli olmayan anlayamaz bunu. Din gibi bir şey bu yani.
E, Galatasaray'ı hayatımızda bir yaşam biçimi olarak belirledik. Ve hani e, yapacağımız her şeyi de ona göre hareket ederek yapıyoruz.
Eğer ki o hafta deplasmana gidilecekse ya da e, bir boyama varsa o hafta bizim bütün işlerimiz, bütün planlarımız bunun doğrultusunda.
Bir yaşam biçimidir benim için. Annem, babam, çoluğum, çocuğum, Türkiye, vatan hepsi benim için Beşiktaş'ta toplanmıştır. Benim için Beşiktaş olmazsa hiçbir şey olmaz.
Yaşam biçimi, hayat. Yani bilmiyorum, kelimeler bunu tarif edemeyebiliriz yani. Hani bir hayatın olunca artık Fenerbahçe Özel Okulu bir yaşam tarzı olunca bunu kelimelere sığdıramazsınız ki. Ya, ne bileyim, yemek yemek gibi bir şey bu.
Fenerbahçelik de öyle hayat tarzı. Fener yenildi mi üzülüyorsun. Yemek yemiyorsun.
O gün işin rast gitmeyecek gibi geliyor sana. Yani o anlatılmaz, yaşayacaksın.
Beşiktaş'ın anlam ifade etmediği bir şey yok ki hayatta. Her şey Beşiktaş'a çıkıyor zaten bütün yollar. Her hayatımızın her dakikasında Beşiktaş vardı. Okul dönemlerinde bile Beşiktaş vardı. Ya bu bir artık hayat tarzı oldu. Beşiktaş'ta yaşamak. Onun için e, ne anlam ifade etmiyor diye sorsak daha kısa yoldan gitmiş oluruz aslında.
Kalır susuz kalır ama asla Galatasaray maçını izlemekten kaçınmayız. Bizim için Galatasaray sonsuz bir aşk. Yani kızdan da öte onun yerine koyabileceğimiz bir aşk demek. Maçları izlerken etrafımdaki hiç kimseyi, en yakın ailemi bile tanımıyorum. Yani kendimi o duyguya kaptırıyorum. Kendi ruhumu bulduğumu düşünüyorum. Yani kendimi tamamen bu formanın içinde hissediyorum.
Benim için Bursaspor'un önemi nefes almak gibi bir şey.
Öyle bir şey ki işte anlatılmaz Fenerbahçe. Fenerbahçe bizim için çok iddialı gelebilir. Yani dünyanın aydınlık, huzurlu tarafını ifade ediyor. Dünya güzel bir yer alıyor Fenerbahçe'de.
Yani Trabzonspor dediğin zaman bizim burada her şey duruyor, hayat duruyor.
Abicim Beşiktaş demek mesaiden kaçmak demektir. Beşiktaş demek okuldan kaçmak demektir. Beşiktaş demek burayı koklamak demektir. Beşiktaş demek siyah beyaz demektir. Hayat demektir. Her şey demektir. Beşiktaş demek gün boyu, hafta boyu, aylar boyu siyah beyazı düşünmek demektir. Daha ne diyeyim sana? Beşiktaş budur. Beşiktaş siyah beyazdır. Beşiktaş hayattır. Hayat. Beşiktaş budur bu. Beşiktaş anlatılmaz. Yaşanır. Beşiktaş yaşanır.
Futbol dünyada, özellikle de Türkiye'de insanları tutsak haline getirmiştir. Dünyada büyük insan topluluklarını bir araya futbol kadar toplayabilen başka bir şey neredeyse yoktur. Sabah akşam toptan başka bir şey konuşmayan, beyinleri uyuşturulmuş insanlara artık neyi nasıl anlatacaksınız? Dünyaya top gözlüklerinin arkasından bakan insan, top oyunundan başka ülkesinde ve dünyada yıkıcı güçlerin hangi oyununu görecek, şeytanın hangi oyun ve hilesini sezecek? Futbol hiçbir zaman sadece futbol değildir. Evet, gerçekten bu oyunun içinde ve çevresinde öyle oyunlar var ki. Meşhurdur. İspanya'yı bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarına kadar yaklaşık kırk yıl yönetmiş olan diktatör Franco, bu kadar uzun yıllar iktidarda nasıl kaldın diyenlere bu işin sırrını şöyle açıklamıştı. üç F sayesinde. Halkı üç F ile meşgul ettim. üç F dediği şeyler futbol, fiesta, femenino. Ayrıca diktatör Franco halkı nasıl uyuttuğunu onları dev beşiklerde salladım diyerek açıklamıştır. Franco'nun dev beşikler dediği şeyler futbol stadyumlarından başka bir şey değildi. Evet, çağdaş tağuti yönetimler halkı müzik, eğlence, futbol ve benzeri şeylerle gütmenin dayanılmaz hafifliğini sergiliyorlar.
Bunlara at yarışları ve başına milli kelimesini bile eklemekten çekinmedikleri piyango diye adlandırdıkları her çeşit kumarı da eklemek gerekiyor. Ama bütün bu problemlerden daha fecisinin ve daha etkili olanının top olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Tağutlar halkı toptan başka bir şey düşünmeyen top kafalı insanlar haline getirmeye çalışıyorlar ve bunda da oldukça başarılı oluyorlar. Maçlar kimi taraftarlar için o kadar çok önemlidir ki annesi ölse bile aynı gün yine de maçını seyredeceğini söyleyenler bile vardır.
Aynı şeyi üzüntüyü duyacağım yani. Ben maçta da o üzüntüyü taşıyabilirim kendimde. Evde de oturup annem öldü tamam Allah rahmet eylesin ama maçta da Allah rahmet eylesin deyip maçımı seyredebilirim yani.